Şanlıurfa Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğü TYP üzerinden personel alımı yapacaktır. Bu kayıtlarımızı E-Devlet üzerinden yapıyoruz. E-Devlet sayfasına girdiğimizde online işlemler, online işlemlerden iş arayan, iş arayandan toplum yararına programlar, TYP başvuru. Açılan sayfada birimden Şanlıurfa Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne tuşluyoruz. Şu solda ara butonunu tuşladık mı zaten sayfa önümüze çıkıyor. Şanlıurfa ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü. Buradan kaydımızı yapıyoruz. Şu 321 110 şu rakamı olduğu için kaydımı almaz. Siz buradan şu taahhütnameyi işaretleyip başvuruyu yapıyorsunuz.